Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hep yeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda sizler tarafından beğenilir. Öyleyse videoma geçelim. Sevimli Loncular Neslihan ve Burak çiftinden sizler için çok güzel fotoları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sunuyorum. Videomu beğenirseniz emeğe saygı olarak beğen atıp abone olursanız beğenmeyi unutmayın. Böylelikle güzel tipten çıkan en son popüler haberlerden ilk haberdar olma şansını kazanabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın. Takipte kalın. Takipsiz kalmayınız.